Hayat boyu ders.
Sevgili çocuklar merhaba. Metni dikkatlice dinleyiniz ve öğretmeninizin size verdiği kağıda cevaplarınızı yazınız. Başarılar dilerim.
Özellikle küçük yaşlarda hepimiz sporla ilgileniriz. Spor yapmak, sporun içinde bulunmak hepimizi mutlu eder. Bu yaşlarda spor yaparken sağlığımızı fazla düşünmeyiz. Önemli olan yaptığımız spordan zevk almaktır. Spor deyince çoğunun aklına hemen futbol gelir. Birçoğumuz futbol oynamayı severiz. Top oynayacağımız yeşil bir alanın bulunması mutluluğumuzu daha da artırır. Bir futbolcu gibi sahaya çıkarız. Değişik ısınma hareketleri yaparız. Çocuklar mahalle aralarını veya sokakları büyük bir futbol sahası gibi düşünür. Mahalle futbolunun kendine göre kuralları bile vardır. Çocuklar en güzel şutları sokak aralarında atarlar. En güzel kurtarışları buralarda yaparlar. Biraz becerikli olan çocuklar birer futbol yıldızına benzetilir. Onlar da o ismi gururla taşır.
Hayat boyu ders.
Formalarsa rengarenktir. Belki forma bile yoktur. Futbol ayakkabılarının veya formalarının olmaması onlar için hiç de önemli değildir. Mahalle maçları hiçbir zaman 90 dakikada bitmez. Uzatmalar gece yarılarına kadar sürer. Ay ışığında bile devam eder. Yağmur, çamur maçları iptal ettiremez. Çocuklar yemyeşil sahalarda daha rahat top oynar. Her çocuk pırıl pırıl salonlarda spor yapmayı hayal eder. Herkes iyi bir sporcu olamayabilir. Fakat her insan sağlığını korumak için spor yapmak zorundadır.